Muhterem, muhterem Genel Başkan Yardımcımızın nezdinde protokolün saygıdeğer mensupları, salonda bulunan Millet İttifakı'nın değerli şahsiyetleri, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Bu birlikteliğimizin zaferle sonuçlanmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, öncelikle böylesine değişik dünya görüşlerine mensup insanları bir araya toplanmasına vesile olan Millet İttifakımızın altı genel başkanına buradan gönülden saygılarımı sunuyorum. Değerli Rizeliler, muhterem protokol, ülkemizin ihtiyaç duyduğu bir ortamı burada beraber yaşamaktayız. Yıllarca bu insanlar birbirleriyle düşmanlaştırıldı, ötekileştirildi. Bunun bedelini bu millet ortakça ödemiş oldu ve bu milletin ilerlemesi, gelişmesi değerli kardeşlerim layık olduğu yere getirilmedi. Bugün bu ülkede Millet İttifakı'nın bu hale gelmesi inşallah bir baharın bir müjdesi olacağını burada bu salonda beraber görmekte, beraber yaşamaktayız. Değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim demek istiyorum. Meydanlarda bu kardeşini çok gezdiği için bir müjde vermek istiyorum. Ben iki yıldan beri partimin hatibi olarak kırk il gezdim ama klasik bir gezi değil. Gittiğimiz yerlerde bütün ilçelerin ve illerin ana merkezlerini gezerek, yani şu ana kadar takriben iki iki yüz elli bin insanla birebir modu moduna el sıkışan bir kardeşiniz var. on beş günden beri yirmi beş gündür Avrupa'yı gezdik. Akşam Artvin'deydim, on gün önce Hopa'da idik. Açık ve net söylüyorum. Abbas yolcu gidiyorlar. Ama, ama bir şey de söyleyeyim. Bahar geliyor ama unutmayın. Her bahar çok, her bahar çok sıcak, çok sert bir kışla başlar. Yani sert bir mücadele başlayacak. Zor bir mücadele başlayacak. Sandıklarda zor bir mücadele başlayacak. Nasıl bir sert kışla bahar geliyorsa sandıkların başında adeta o sandıkları kucaklayarak, adeta o sandıkları bir namus bilerek, mücadele ederek baharı getireceğiz Allah'ın izniyle. Ve şunu da duyuyorsunuz. Şunu duyuyorsunuz. Sayın Başkan, ben bunu çok duyuyorum gittiğim yerlerde. Başkanım, C H P'nin okunun altına, altı okunun altına mührü vururken vicdanınız sızlamayacak mı?
Bunu diyenler anlayın ki cüzdan meseleleri var. Ey Rizeliler, Millet İttifakı'nın şerefli insanları, biz evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Saadet Partisi'nin ben Genel İdare Kurulu olarak, üyesi olarak, bir hatip olarak buradan haykırıyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunun altına mührümüzü Saadet Partisi olarak vururken cüzdanlarımıza girecek olan kirli ve haram paralardan değil, hak, hukuk, adalet diyerek vuracağız. Ve şunu da unutmayalım. Peygamber Efendimiz hakkı bilip de söylemeyen dilsiz şeytandır buyurmuş. Ben muhterem Cumhurbaşkanımıza bir tweet attım. Muhterem Genel Başkanım, geliyor Mücahit Kılıçdaroğlu diye. Mücahit ne demek? Adaletsizliğe karşı adaletin mücadelesini veren demek. Ve başkanım, C H P ile nasıl bir oluyorsunuz? Biz C H P ile yeni bir olmadık. Burada diğer partiler C H P'nin altına mührünü vurduğumuz zaman kimse C H P'li olmuyor. Herkes özünde siyaset yapacak. Ama biz C H P ile bir olmadı, yeni olmadık. Biz C H P ile yetmiş dörtte bir olduk. Yedi düvele rağmen Kıbrıs destanını yazdık. Ama ey A K P'liler, ey A K P'liler, sizse büyük şeytan A B D ile bir oldunuz. Büyük Orta Doğu İşbirliği ile gittiniz, Bağdat'ı işgal ettiniz. Hangi yüzle bunları söylüyorsunuz? Değerli kardeşler, sunucu hanımefendi kardeşimiz, sunucu hanımefendi kardeşleri kardeşimiz dedi başkanım lütfen elinizden geldiğince kısa kesmeye çalışın. Onun için ben de kısa kesmek zorundayım. Muhterem Genel Başkanımız da burada. Teşekkür ediyorum. Muhterem Genel Başkan Yardımcımız Ankara'dan gelmişler, bizim misafiri. Ben bu bölgenin çocuğuyum. Bu meydanlar dar gelecek. Bu meydanlar dar gelecek. Değerli kardeşlerim, ben Genel Başkan Kılıçdaroğlu Sayın Cumhurbaşkanımıza sevgimi ifade eyledim. Elimde değil beyler. Sevgi gönülde eğer samimiyse dışarıya yansır. Elimde değil, samimiyetimle söylüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nu seviyorum ve güveniyorum. Açık ve net söylüyorum.
Vallahi, vallahi bizi anlamayanlar kıskansın mı demek demek de istemiyorum. Onlar da bizi anlasınlar diyorum inşallah. Ve ben bu duygularımla, evet, bir bahar geliyor. Yeni bir bahar geliyor. İnsanların inançlarını özgürce ifade ettiği ve inançlarına karışılmadığı bir bahar. Bir bahar geliyor. Artık Türkiye'de Kürdü, Türk'ü, Sünni Alevisi gibi çirkinliklerin ortadan kaldırıldığı bir bahar geliyor. Bir bahar geliyor artık. İnsanların özgürce yaşadığı, adaletin, sosyal adaletin olduğu, adil paylaşımın olduğu, artık zulmün olmadığı, tek akılla değil, kolektif akılla idare edilen bir ülkenin olduğu yeni bir bahar geliyor. Hak, hukuk ve adalet denilen yeni bir bahar geliyor diyor. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum değerli kardeşlerim.
Çocuklarının gözünden okunan bir Türkiye için
Sayın Çebi, konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet. Bakın, Millet İttifakı'nın adı bu. Millet İttifakı'nı gösteren bu. Farklı geleneklerden gelsek.
Sana söz, gerçekten yaşamaya başla diye geliyoruz. Dünyanın bir ucundan anne ben dönmem diyen evlat, sana söz, içinde.